Evet köpeklerin gözleri çok renkli. Bak gözlerine bakın Allah aşkına şuna bak ne güzel.
Ama çok iğrenç kokuyorlar.
İkisinin de gözleri farklı farklı.
<laughs> Mehmet. <laughs> Benim köpeğim oradaki benim köpeğim.
Ha bak orada kedi var.
<laughs> Seni çok seviyorum.
Onun da gözü farklı. Bunun gözü daha farklı.
Yalan
<laughs>
Bak orada da kedi var önce.
Bak benim köpeğim baba. Arayı bak şimdi köpeğime bak köpeğime.
Hı hı. Yaklaş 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 yaklaş. Sen de yaklaş gel.
Benim köpeğim.
Gel.
O benim köpeğim. Yaklaş yaklaş.
Aa onun kırmızı gözü var.
Göz.
Sen de yaklaş.
İstemiyor. Baba onlar köpek yemeği alalım mı? <laughs> o da yaklaşıyor.
Mohamed. Mohamed komm mal.
Bak bana bana bak bana bak.
Baba.
Bak oğlum. Hey.
Ah.
Bir şey yapmıyor.
Video yapsın.
Korkuyor Mohamed komm rein.
Ne oldu?
Guck, wie langsam der ist und guck, Haftbefehl, wie schnell der sind.
Dur.
Komm. So. Erstmal langsam.